Hicran, ben seni suçlamak istemiyorum. Amacım asla bu değil. Ama ben senin yüzünden bu haldeyim.
Karıcığım.
Neredesin? Söyle, geliyorum.
Yok ya. Salak mı sandın kızım sen beni? Kaç yıllık kocanı tanımadı mı daha? Ben şimdi sana yerimi öteceğim. Sen de soluğu poliste alacaksın. Öyle değil mi? Bana bak Hicran. Bu akılları sana o züppe patronun veriyor. Belli. Yapma. Söyle o yanındaki...
Emre yanında mıymış?
Hayır, yanımda kimse yok. Senin yanına geldiğimi kimse bilmiyor.
Nasıl inanacağım sana? Nereden bileceğim polisi aramadığını?
Bunu yapmayacağımı biliyorsun Soner. Ya Meleği riske atmaktansa ben canımı veririm. Bak bırak artık onun peşini. Onun hiçbir suçu yok ki. Pes ediyorum. Sen kazandın.
Fedakar karıcığım benim. Aferin sana.
Soner yeter. Söyle neredesin, geliyorum dedim. Bitsin artık bu işkence.
Şimdi sana adresi göndereceğim. Gelince haber et. Ben seni alırım.
Bitti bu iş. Hadi bakalım Yeliz Hanım. Bu sefaletten kurtuluyorsunuz artık. Konakçın seni bekler.
Şşş. Çek şu pis ellerini üstümden.
Ne o? Üzülüyor musun yoksa ayrılıyoruz diye?
Saçma sapan konuşma Soner.
İkimiz de istediğimizi aldık. Ne bu suratın hali?
Sen istediğini aldın. Ben değil.
Hicran diye biri yok artık hayatında. Daha ne istiyorsun?
Ben Emre'nin hicranı değil, beni seçmesini istemiştim. Ama benim için bir bakıcı parçasını gözden çıkaramadı. Bu mesele burada bitmedi. Bunun hesabını vereceksin Emre.